Her üç ayda bir, beş ayda bir fatura vermek için, sonra e, evrak yapmak için geliyoruz. Yeni sisteme göre zaten E-Devlet üzerinden yaptık. Tar, ilçe tar, şey, ziraat odasına gittik, oradan yaptık. Ama şöyle bir şey, e, dosya yaptığımız gibi şey de yapsak daha iyi olur bu fatura. E, Tarım Kredi Kooperatifinden alıyoruz ta, faturayı ve zaten sistemde görür. Direkt oradan e, kendisi yüklemiş olsa olur. E, Toprak Mahsullerini ofisine buğday verdik. Oradan fatura aldık. O faturayı da e, dediğim gibi Toprak Mahsulleri Ofisi'nde zaten devletin kurumu. Hı. Görmüş olsa sistemden benim adıma zaten yatmış. O şekilde alsa çiftçi de hiç yorulmaz, daha iyi olur. Çünkü arabası olan var, olmayan var. Benim köyüm elli beş altmış kilometre buraya.
elli beş altmış kilometreden mecburen buraya gelmek zorunda kalıyorsunuz.
Mecburen, evet. Yeni sistemde e, Ç K S yaparken gelmemize gerek kalmadı. Ama e, böyle fatura için, ondan sonra e, sertifikalı tohum faturası için gelmek zorundayız. Paraya gidiyorsun ya da ben Yerköy'e vermiş, şey, Şefaatli'ye vermiştim. Şefaatli beni Yerköy'e gönderdi. Yerköy'den ben evrakları aldım, buraya teslim ettim.
Sıkıntılı bir süreç yaşadınız.
Tabii tabii bak ben köyden Şefaatli'ye gittim. Şefaatli bizden değil, Yerköy'den alacaksınız dedi. Yerköy'e geçtim, oradan da buraya geldim.
Devlet desin ki ben sana fatura vermiyorum. Buğdayını kaç aldım? dokuz bin aldım. on bir bin alıyorum. Sana ne fatura var ne bin lira var. Misal. Bu işlerle uğraşmayın. Dese bundan çok memnun olurum. Gerçekten. Ya ne veririm? Yetkililerden bunu duymasını istiyorum. Yani bizi böyle kağıdına mağazadan uğraştırmasınlar.
Her yıl aşağı yukarı tekrarlıyor. Bir ziraat odası vardı önceden. Ziraat odasını iptal şey ettiler. Yani buraya e, çiftçi belgesi almam, <clears throat> almamıza gerek olmadığını söylediler. Onu internetten yapıyor. Oradan sonra Metin e, gelip buraya kağıdı imzalıyor. Ne ektiğimizi tarlaya ne ekersek onu yazıyor. Geçiyor gidiyor. Paramız da hesabımıza yatıyor. Şimdi bizler yaşlı, köyde genç nesil kalmadı. Yani internetten, bankacılıktan, bu internet bankacılığından pek anlayan kişi yok. Geliyor burada memurlar da sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Kimi buradan öyle yapıyor, kimi bir diyor bir senin gibi bir genç buluyor, yaptırıyor. Öyle işimizi görüyor yani. Her sene bundan yapmaktan hiç memnun değilim. Bunu da Tayyip Baba'dan kaldırılmasını istiyor. Yani burada da bir zorluğuyla da karşılaşmıyor. Bak Allah var. Yapılıyor işimiz. Yani ya gelip gitmek işte, yani biz ihtiyaç.
Ama gelip gitmek mi zor oluyor?
Mesela benim ayağımda yara var. Bu yaraya rağmen oradan sonra Metin gelmek zorundayım. Yani yani şey de bu yani, ama gel gelsen de şuradan bir kağıt dolduruyor, veriyorsun. İşin yürüyor yani. Durum da öyle yani.